Yani içeri geç bakayım. İçeri geç. Hayır Obur. Buraya gel. İçeri geç. Çabuk. Laf dinle bakayım. Ben kime ne diyorum? Koş içeri. Hadi Birkan'dan köye gidiyoruz. Çek. Yavaş.
Fırtına.
Sen gelemezsin beyefendi. Hadi görüşürüz. Heh, görüşürüz aşko. Yavaş in Birkan. Yavaş oğlum, yavaş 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 yavaş, hadi gel.
Evet abi, taşındı ya.
Dur. Kapıyı açayım beyefendi. Buyur beyefendi. Ee, şöyle.
Çöpler var.
Geçebilecek misin oradan oğlum? Geçebilecek misin oradan aşkım? Ay obur ağlay. Özür dilerim obur. Aa, ne güzel şey yapmışlar Birkan. Aa,
Çantana koy.
muhteşem olmuş.
Ha?
Çok güzel oldu.
Geri gel de şuradan aşağı indireceğim seni. Geri geri.
Şimdi burası kurumamıştır değil mi?
Bu çekilecek lan. Aynı bu kaldırımın renginde oldu.
Helal olsun. Teşekkür ederiz. Fen İşleri Müdürü'ne çok teşekkür ediyoruz. Eziyetten kurtardınız bizi.
Canım. Takacağım dedim levhayı. Bak bunları vidaladırım.
Öbürü boş. Ben o duvara dedim, şuraya dediydim ama neyse.
Bir tane cama.
Tamam.
Hadi. Al çöpü gel.
Hadi gidiyoruz. Çöplerimizi de alalım. Hadi bugünkü maceramız köy macerası. Bakalım nelerle karşılaşacağız köylerde. Yolculuğumuzda bu arabayı kullanıyorum. Çünkü öbürü büyük, sığmıyor minibüslere. Aküsü bitmesin diye babamız onu ittirerek götürmek zorunda. Ay bir de geçebilseydim karşıya. Ha bekleyin beni lo. Allah'ım çocuğu düşürecek, görüyor musun? Aküleri yetmediği için sürüyor işte, ne yapacağım? Tamam Ahmet, domatese bak, domatese. Nasıl vermiş bari. Hadi bismillah, karşıya geçiyoruz şimdi. Aman Ahmet, oradan arabalar tehlikeli dönüyorlar ha. Dikkat edin. Ben buradan gideyim. Sizin de etrafınızda var mı böyle özel çocuklar? Onlarla ne kadar ilgilenebiliyorsunuz? Arada onları alın, gezmeye götürün. Acımakla olmay bu işler. Onların da gezmeye tozmaya ihtiyacı var ama anne babayla değil, arkadaşlarla. Haksız mıyım?
Aa, bunlar erik çalmış. Bakın. Bir tane erik mi aldı? Ne ara hallettiniz onu?
Elleme elleme. Yok bir şey onda. Ekşi diye şeydi.
Yok, kabuk geldi, kabuk. Ha. Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Her şey Birkan için. Ah, hayat zor olsa da hayat devam ediyor. Her şey çocuklarımızın mutluluğu için. Ne kadar engellerle karşılaşsak karşılaşalım, sabırlı olmamız gerekiyor ama bazen patlama noktamız oluyor yani. Ay şunların da güzelliğine bakar mısınız?
Sen ha benim malım var. Ha sen he?
Bir kana Allah'ım uçuracak çocuğu ya. Burası, buralar hep tarihi eser Saathane'nin. Ziraat Bankası'nın güzelliğini görür müsünüz? Yıllar önce kırılmış. Hep buralar tarihi eser binalarıyla dolu. Köye gidiyoruz. Açık para çekelim dedik. Haydi. Ne gülüyorsunuz oğlum? Haydi gidiyoruz.
Sen bir kanalın telefonunu aldın değil mi?
Aldım aldım.
Hadi gidelim devam.
Azıcık sen sür de baban dinlensin. Buralar dediğim gibi hep tarihi eser. Burası da Saathane'de hamam.
Bu karşısı Saathane.
Bak şu, şurada uzak, şurada gördüğünüz de Saathane. Şurada büyük cami. Burası çok güzel bir ambiyans buranın. Buralar hep tarihi eser. Ha onu ya uçtular gene, beklemediler beni, görüyor musun? İki dakika bir kamera yaptırmaylar ba. Ay yetişemedim. Oh onlar da orada kaldılar. Bak onlar beni orada bekliyorlar şurada. Işık yandı, kaldım burada. Dönüşlere kapandı oram. Heh. Hadi ben gidiyorum. Onlar da bekliyor beni. Yetişeyim şunlara. Aha da yetiştim. Yakaladım onları. <laughs> Aha, hadi bakayım gidiyoruz. Vallahi az dikkat etmesen yandın yani. Trafik affetmiyor maalesef. Ha, dur simit alalım. Bir Ahmet az dur simit alalım. Simit ne kadar?
on beş, o yedi buçuk abla, on beş lira.
Bu mu?
Evet, yedi buçuk, on beş lira o, yedi buçuk bu.
Maşallah bu da zam geldi.
Aynen, on numara simitler.
Tamam iki tane alayım.
Yakında on numara, on lira olacak.
Hadi be.
Tabii, tabii.
Gene zam var. Hay fışkı koyayım üstüne. Ay. Ay ya sepetli amca da. Sen de vallahi yardım için simit alıyoruz. Uuu bizimkiler gene uçtu. Al. on beş lira gene zam gelecekmiş. Allah sonumuzu hayır etsin. Vallahi bir gün abi <laughs> düşüp bayılacağız. Ne kadar simit?
Yedi buçuk ablam.
Maşallah hemen de zammı yaptınız ha. Bir simit yedik onu da elimizden aldınız. Kimse de almayı vallahi. Ama bizim en çok sevdiğimiz Samsun simidi yani. Bir kandan olmazla olmazlarımız. Ay doldu herhalde. Ne oldu, bir dahaki minibüse mi kaldık? He? Bir dahaki minibüse mi kaldık? Dolu mu?
Geliyor.
Tamam.
O çabuk dolar.
Birkan gel simidini yedireyim gel. Ama sana vereyim de sen kendin ye. Her şeyi devlet anadan bekleme. Hadi. Ay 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 dur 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 lan ezdin ayağımı. Kay, ayaklarını yere koy. Ahmet kitle şu arabayı. Buyurun efendim. Lan. Oğlum sanki araba gidiyor ha. Ayağını yere koy ha. Bir zahmet ver ya Bafrali. Minibüs paramızı tabii vereceğim. <laughs> Ben vereceğim.
Bafra otuz beş. otuz beş. otuz. Üç tanesi ne yapıyor?
İyi zam gelmemiş.
He? yüz liraya bağlarız bizimkilere.
Zam ne zaman geliyor zam?
Yok, yüz, yüz liraya bağlarız. Yok yok. Ne de daha spora yardım yapmayalım. Üç kişi biziz ha şimdi.
Birkan bir şarkı var ya, yavaş yürü. Şimdi de yavaş ye, boğulacaksın.
Daha burada yemek yeseydik varmış ya lan.
Hayır. Bafra'da hayır, Bafra'da lahmacun yiyeceğiz. Ha onu ya, lahmacun duyunca nasıl uzaklaştı. Bu kadar cimri bir adam ha Bafrali. Gene kıyamaz bize. Ay ay şey bayana bayan Allah'ım çarpacak araba ya. Şu telefonlarınızı kulağınıza koymayın yollarda ya. Kuşkiye'nin kızı. Az daha vuraydım diyorsun. Anam bu eski minibüs Ahmet sığmayacak.
Ahmet Birkan'ın arabası ar- arkaya sığmayacak, sığmayacak. Evet, bir yere giderken nasıl gidiyoruz iyi bakın. Arabada yersin. Yok. Tamam, sen oturttur Birkan'ı, ben yanına oturacağım. Geçerim.
Ya da Canan sen bayanların yanına bin. Ben bir tamam. Üç bayan oturun. Tamam tamam eşim geliyor.
Tek misin amca? Geçecek misin?
Gafrel olmadım, bu işleri ben yapayım. Hadi şimdi arabasını koyalım. Tamam, açık dursun. O, onu niye aldın ki?
Abi üç tane, iki tane buraya geldi.
Buradan mı gitti, oradan mı gitti?
Oradan geldi, oradan geldi demek ki. Bir tane de büyük verdi benim önüme.
O babanın geldi, tamam da abi bu buranın da bu babanın gitti.
Minderini de al Ahmet. Kapanmaz.
Ben aldım buraya koydum ya abi.
Ben almadım, ben almadım.
Benim de o ya.
Tamam da ben almadım.
Şu boynuzları da kapattın mı daha rahat biniyor giriyor. Kaptan şu kapı nasıl açılıyor?
Bir geçer misin?
Abi sen buraya gelme, vallahi karışıyorsun. Hadi gideceğiz, kaybar ya. Herkesin bir şey yapma sen ya.
Ben yapmadım bir şey. Ben almadım. Ben almadım.
Lütfen ağzını alsana abi.
Arkadaşlar onlar size yardım.
Dursun ya. kırk, kırk bir tane onu vurduk vermeye ne yapacağız? Kardeşimiz, kardeşimiz. Adam parasını da verdik.
Hadi. İniyoruz, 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 iniyoruz. Son durak. Beyefendi nasıl geçti yolculuğunuz? He? Niye simidi yemedin? Hayat simidi verdi bize değil mi? Ulan seni bulacağım oğlum. Ha baban arabayı indirdi bile.
Evet, Bafralı hemen arabamızı hazırladı. Bir sürü de tab.
Şoföre versene. Kaptan.
Ne o? Onu...
Şu şoföre ver. Bana.
Aa, o ayak çivi takmıştık, gene mi düştü?
Sakın düşürmeyin ha, bulamayız bunu ha.
Dur oraya bir, gene bir çivi sokarız.
Ha ha. Ha ha, şurada üstünde onu penseyle.
Tamam tamam.
Nasıl bak.
Bir sürü tamtaması var. Onu tak, bunu tak. Kitleseydin Ahmet arabayı. Kaydığı zaman takılmıyor çünkü.
Nasıl la bu?
Öne öne, kablo öne gelecek. Ha öyle doğru. Tamam. Çöplerimizi atmayalım. Birkan gel.
Ha şu telefonumu al. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Ay ay ay. Dur ay, ayağı acıyacak dur.
Canan gel. Karı onu çekene kadar gelsene buraya.
Ha gel.
Tövbe yarabbim tövbe.
<laughs> Bana ben suçlu oldum gene. Gel. Ay ayakkabısı düştü gene.
Tamam. Telefonu verdim değil mi sana?
Verdim verdim. Hadi Birkan afiyet olsun, ben İpek teyzene gidiyorum.
Bizi de şeye götürseydik lan, köfte yemeye gitseydik keşke. Ne yiyeceksin lan?
Lahmacun ısmarla Birkan'a. Haydi görüşürüz.
Canan.